Evvel mısırlara mı bakayım? Evet. Allah çok şükür. Ben bunu 7 yaşından beri çalıyorum oğlum. 48 doğumlu. 7 yaşından beri böyle çalıyorum. Geç koyun güderken okulu girmedik biz. Kız çocuklar okumaz dediler. Okulu girmedik. Bunu biz de geçinin daha ablamgille hep beş kız beşimiz çalardı. Öğrettiğim insanlar var. Şimdi çalıvermiyorlar. Çok sispici vardı bizim kadın sispicimiz. Kimi kocadı, kimi öldü. Dünyada bir ben kaldım. Ben bunu yürütüyorum. Ben çocukları da öğretiyorum buna. Çocuğum öğrendi. Öğrettiğim insanlar var. Bu virüs davasından 2 senedir gitmiyoruz. Başbakanım şey etti, Tayyip Erdoğan. Davet etti. Oraya da küllüyü de alacaksın diye gel dediler. 3 ay aradılar. 3 ay sonra gittim. Gördüm, başbakanımdan da ödül aldım. Kendim öğrendim. Baka baka yengemgillerden, ablamgiller ederdi evveli. Ben de notluyorum bunları deliklerine. Onu da ben öğrendim. Şişinle deliniyor. Ocağa şiş atıyor. Kesik geliyorsun bunu, kurutuyorsun bu kamışa. Kuruduktan geri yapmaya devam ediyor. Dama kaçıyor. Yeni şarkılar not üzerinde de çalsam oluyor da. Türkünün sonunu gidebildikten kere Televizyonlarda görüyor. O çalgıcılardan duyuyor. Onlara kulağımı katıyor. Ben de el alıyorum onları çalmak için. Uğraşıyorsun, öğreniyor. Abu doluptur çocuğum, doluptur. Belki yüzü geçiktir. Hepsini biliyorum da. Git git insan unutuyor gar yaşlandıkça. Öyle gençliğinde olsa hep çok türküm var. O radyoda olsun, nerede olsa hep türküler biliyor.